Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün en çılgın seri olan Crazy Craft'tayız ve Buğra abi asla rahat durmuyor. Nefret ettiğim şu Spider-Man'i üstünden çıkar.
<laughs>
Bekliyorum abi, ne zaman diyorum acaba şu Spider-Man'i çıkartacaksın.
Çıka Sana bir şey diyeyim mi? Gelecek bölümde Iron Spider-Man oluyorum. Yani iki yan çiftle
Hayda.
Daha da kötü olacaksın yani.
delirteceğim sizi. Çift daha da kötü olacağım. Bak da gör.
<laughs>
Şey Erenay, şey deneyelim mi? Bu bakalım hava alacak mı Mars'ta Batu?
Ne abi? Deneyelim, deneyelim.
Gelsene Batu, Mars'a gidelim.
Gel.
Geliyorum, geliyorum.
Sen biliyor musun Mars'ı? Batu şu an şu hayatını çok değişik.
Erenay git. Yo, Erenay gitmiş.
Gel köpeğim gel. Gel.
Erenay gitmiş.
<laughs>
Erenay gitmiş.
Ben de o hemen koşup gidiyor.
Oğlum gidelim
Batu
<laughs>
canım.
ölüyor musun? Batu ölüyor musun yoksa yaşıyor musun?
Bakıyorum, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Buraya kim gidebiliyor? Superman gidebiliyor sadece, değil mi?
Aa.
Oksijenle kullanmayan şeyler gidebiliyor. Süper kahramanlar gidebiliyor.
Ya Superman gidiyordur çünkü Superman benim bildiğim zaten bu gezegen, Krypton, bir şeyler var ya. O yüzden gidebiliyorsun galiba sen.
Aynen aynen.
Mesela gel be Erenay, gelin be arkadaşlar.
Aynen kanka.
Erenay mesela Hilal'in evinde durabiliyor musun? Şu seni...
Ya ya abi ya.
<laughs> Dur dur, onu bir alsana eline.
<laughs> Bak bunu ele alsana bir. Harbi al. Ne oluyor?
Hayda. Al işte abi. Slow, weakness, hepsi
<laughs>
Evet, biliyor değil mi? Bu şey gibi. Hani vampir filmlerinde bir şeylerde bir haç işareti yaparlar ya.
Ele bak, ele bak.
Abi bak bak elime bak bak.
<laughs> Eline bak.
Bak, aa oha oluyor.
<laughs> Sürpriz yumurta açacağız. Evet. Bildiğiniz Kinder sürpriz yumurtaları var ya. Ama bunları tabii ki şu an
İyice bebek kanalına döndük ha.
ama içinden çıkanları gördükten sonra bebek bebek demeyeceksin abi.
<laughs> Araba yapmışsın kardeşim.
Heh, evet, onu gösterecektim.
Bunu attırsana.
Kardeşim.
Şimdi abi bir tur veririm de bir şey test etmenizi isteyeceğim sizden. Şimdi ben buna böyle binebiliyorum ve çalışıyor.
Oha mübarek o ne?
Tamam.
Siz de <laughs> sen onu küçük mü sandın 15 blok genişliğinde?
Oo, ne motormuş bu be.
Biriniz daha biner mi buna, bir çalışacak mı?
Oha.
Bak onu test edeceğim.
Baba yanına yaklaştığım anda bana çarpıyor arabam beni.
Bin abi.
Oha, Erenay sen de ne?
Bindim.
Sürebiliyor musun?
Sür bakayım.
Yok süremiyorum. He, <laughs> onu o kanka.
Anahtarları vermemiş.
Tamam. Seni yaklaştırmıyor mu hiç?
Beni öldürüyor, çarpıyor araba.
Allah Allah, evet.
Galiba ben Marvel alemindeyim diye olabilir. Sen DC'sin ya.
Ama bak ben sürebiliyorum mesela bak.
Videonun konusu şu. Videonun %90'ı Buğra Marvel ve DC dedi.
<laughs>
Yorumlarda yazarlar. Sonra nobody.
Aa sürebiliyor.
Evet sürüyorum. Ben Batman'im.
Batu hadi git.
Ha?
Bunda tavla birilerine.
Anahtarları bir dahakine bize verirsen sevinirim ya. Öyle olmaz.
<laughs> Dur.
Ya arabayı garaja çekmek için. Abi şu adam... Bir şey diyeceğim. Bu garajda ben gelecek bölüm uçurdum.
Ha.
Ben konum yoktu. Güzel fikir. Arabayı da Batu'nun arabasını uçurdum.
Ha, ben onu diyecektim. Siz benim evimi koyduğunuz yeri biliyor musunuz?
Yo hatırlamıyorum.
Ben biliyorum ama kardeşim
Sus kesesine.
Peki bir şey diyeceğim.
fiyatı var.
O evin içindeki saati aldın değil mi sen ama?
Sen nasıl bir şerefsizsin ya? Bana ait olan şeyi sen nasıl çalıyorsun?
Tamam da sen onu hayır aldın inşallah.
Senden sonra ben onu aldım. Sonra benden sonra Cacat onu benden aldı. Sonra ben onu geri aldım sakladım.
<laughs> O bizim ortak malımız. Bu arada duyduğuma göre sen gizli odalar...
Ortak malımız, nah malımız.
Abi garajımın önünü kilitletme lütfen. Sen duyduğuma göre gizli odalar falan yapmışsın. Bak hiç teessüf etmiyorum yani seni. Yani gizli oda bize güvenmiyor musun?
Bak adı üstünde. Bak.
Bize güvenmiyor musun?
Güvenmiyor musun? Batmobile yapacağım diye gidip benim <laughs> şey ayrı bloklarımı almışsın salak.
Güvenmiyor musun mu? <laughs>
<laughs> Abi tamam da biz onları yazıklar olsun sana. Hepsini beraber yürüdük biz bu yollarda.
Ben seni beraber. Yalancı, yayında ben saatlerce aradım orada.
Hepsini beraber yaptık abi onların hepsini.
Arkada ya sen nasıl bir <laughs> Erenay duyuyor musun?
<laughs> Peki Red Matter?
Abi sana bir şey diyeyim, ben böyle
Red Matter'lara ne diyeceksin? O kırmızı kömürlere ne diyeceksin?
Kendim yaptım. Hepsini tek tek elimle topladım.
Oha!
Abi burada burada burada.
Oha, videosu var. Videosu. Abi dur aç onu. Dur bekle. Şimdi sen benim garajımı da beğenmezsin. Her şeyime bir kusur buluyorsun zaten. Bu arada arkadaşlar
Çok kötü. Onu al buradan.
evimi havaya uçurmuş.
<laughs>
Hala konuşuyor ya. Ben onun evini havaya uçursam şu an ne yapar bana?
Batu bir de bir şey diyeceğim. Bak şu da evimi kötü şey yapıyor. Onu da yayında uçuracağım artık. Bak video konusu bir...
Neyi?
Şunu da uçuracağım çünkü evimi çok kötü gösteriyor.
Abi bak sen onu ne olursun uçurma. Onu zaten ben çekeceğim bu tarafa bak. Erenay'ın evinin karşısına alacağım. Onu ne olur uçurma bari, o dursun.
Batu Allah aşkına sana bak bir fikir vereyim mi? Onu al bunun üstüne koy.
Hayır.
Öyle yapacağım.
Adam gibi eve gözüksün.
Öyle yapacağım.
Yoksa onu uçuracağım yani abi. Bu ne ya?
Ya onu tam bunun üstüne yapıştıracağım. Direkt hani alıp yapıştırmak gibi düşün.
Aa bir şey değil mi Batu? Garaj oldu. Ama açılmıyor kapısı.
Herkes açamaz.
Yukarıdan açın abi.
Nasıl?
Kilitli mi? Nasıl kilitledin?
Herkes açamaz.
Salak kendini açamıyor.
Yok.
Aç.
Herkes. Bak şimdi dur bir. Dur bir.
<laughs>
Dur bir. Bir kapat abi.
Carpenter blokta şey var mı?
Şu an açmaya çalış.
Açamıyorum.
Geçeceksin o işi. Hadi bakalım.
Kardeşim lazerle deldim şimdi
Batu.
Şu an aç.
orayı. Bak istiyorsan.
Şu an aç.
Açayım mı?
Aç. Açıldı bak. Çünkü açtım kilidini. Şu an. Abi yapma, ne olursun yapma.
Batu.
Ne olursun bir videoda da trolleme.
Senin
Allah rızası için.
moralini bozayım mı?
Abi bozma be. Videoda. Abi kırmışsın ya.
Bozayım. Bak izle.
Buğra abi kırmışsın. Aa düzeldi.
İşte dur bir tanesi oydu. Bak şimdi Batu izle beni. Batu izle beni. Dur biraz fazla uçtum. Bir dakika, bir dakika.
Abi ya ne olur yapma.
Nereye abi?
Hayır hayır. Buğra abi hayır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır vallahi öldürürüm gel.
Gel, öldüremezsin ki bak.
<laughs> Öldürürüm. Öldürürüm.
Aa!
Batu içeri giremezsin
Oha!
Aa!
değil mi? Batu aç bakayım kapıyı.
Oha, hem de kilitliyken girmiş.
<laughs> Ben Spider-Man'im oğlum.
Sen var ya. Sen var ya.
Baba bana çok sardı ya. Uzun zamandan sonra bu kadar Minecraft.
Ama abi bize sarmadı.
Harbiden ya.
Bize sarmadı abi, boş ver. Spider-Man bize sarmadı, boş ver abi. Kullanma abi.
<laughs> Nasıl kıskandı ya?
<laughs> Tamam. Kullanma.
Batu bir şey diyeyim mi?
Hı.
Aç burayı bir. Kapıyı aç.
Al. Al.
Şu toprakları da düzelt tamam mı kanka? Daha güzel yapacağım.
Düzelteceğim ama şöyle bir şey var abi. Bu bloklar Nether'a gidip yapılıyor ya, biraz zor. 21 tane kaldı elimde. Yaparım. Video dışı mutlaka onu yaparım. Şimdi sürpriz yumurta için bana biraz yumurta lazım ve ben de yumurtladım zaten ben onları. Bayağı bugüne kadar.
Nasıl yumurtladın lan?
Bak bir sürü var. Abi bu tavuklu çantayı
Nereden buzladın lan bunları?
Aa!
bak bunu şimdi ben sırtıma giyince abi yumurtluyorum.
Aa, ciddi misin?
Tavuk yumurtluyorum ara sıra. Aynen. Bir iki dakikada bir.
Ben de diyorum niye Batu'nun arkasından değişik değişik şeyler çıkıyor. Vay be.
<laughs> Tavuk yumurtası yumurtluyorum abi. Bir de şimdilik bak buradan iniyorum
Gel gel.
<laughs>
Hop.
direkt.
Adamın işi yok.
Niye oradan iniyorsun Batu?
Yani senin yüzünden oldu bunlar, farkında mısın? Bu fakir hayatını senin yüzünden yaşıyorum Buğra abi.
<laughs> La sus be, malzemesi yoktu.
Sadece evime... Bak evime giriş var, çıkış yok ya. El insaf ya. Bir dolandırıcı varsa Buğra abi o da sensin. Çünkü niye? Ben sana orada red matter'larla uğraştık. Her şeyini ağaçlarla büyüttük. Sen diyorsun ki ben kendim yaptım. Bundan sonra sana bir şey demiyorum.
Evet.
Ve sürpriz yumurtalarımı yapmaya geçiyorum.
Kendim yapmadım Eren'e.
Şey atar mısınız üstüme biraz yumurta varsa? Gerçi yetermiş lan, dur bakayım. Yok burada açmayalım tabii, ne olur ne olmaz.
Aynen bence de. <laughs>
Tamam abi şu an 39 tane.
Ben kırmızı şey getireyim size. Karınca yumurtası.
Aa aynen, Karınca dünyasını açalım.
Tamam direkt abi ona şey yapalım, basalım gidelim. Şu altın elmayı da yemek istiyorum. İnşallah bu... Ha değilmiş, tamam.
Geliyorum. Hazır mısınız?
Ya Batu sen de yerken dikkat et de şu altın elmaları.
<laughs> Aynen. Sakın tıklamayın bir yere. Ama o şey elmaysa gideriz. Sıkıntı.
Gel. Koydum. Boş ele tıklayın 3 2 1.
Bu sefer Erenay sen de geç önüme.
Tamam.
Sana da attım şöyle bir tane.
Abi şu tatlılığa baksanıza. Batu gitsene, kafanı da kırayım.
Elini alınca çok güzel oluyor.
<laughs> Harbiden.
Bir dakika, bir dakika Batu getir.
<laughs> Uzaktan fırlat.
Kafanı getir Batu getir.
Uzaktan fırlatman lazım.
Dur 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 dur. Allah belanı versin Batu.
<laughs> Ne çıktı?
Oh vurdu.
Onun.
Oha!
Oha.
Abi yün lazım.
Aa.
Demir olan. Aa, bende var, bende makas var.
Makas makas, ben de yapıyorum.
Topla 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 topla.
Ben de yapıyorum.
Topla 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 topla.
Topluyorum abi, tamam topluyorum.
Deli gibi.
Siz toplayın abi, ben topluyorum.
Vatana millete hayırlı olsun. Bak benim malım senin malın, sıkıntı yok ama sen aynı şeyi söylemiyorsun bizim için, yazıklar olsun.
Siz Hayır tabii ki de.
Her beğeni sahtekar Buraka'ya bir
Benim malım <laughs> tokat.
tokat.
<laughs>
<laughs>
Benim malım benim malımdır baba.
Doğru, senin malın senin malın ama bizim malımız senin malın.
Ben bir uyuyayım da.
Erenay'ın malı da senin malın.
Ya sen nasıl bir sahtekarsın ya.
<laughs> Topladım. Açıyorum abi bir tane daha.
Yani neredesin?
Buradayım. Açtım.
Benim kafamı
Aç bakalım.
Anam.
at, benim kafamı at. Aa, bu ne ya?
Zombi velet şey çıktı.
<laughs> Al. Al sana geldi. Al Erenay al. Al.
Bak şu an en
Aa!
Kafana.
güzel şey bana çıktı.
Oğlum oğlum.
Oh!
Oha.
Oo çok büyük lan.
Dev Slime. Oha Big Magma.
Çok büyük. Big Big Mama.
Bu ne?
Big Mama diyor lan. Bölünürse sıkıntı ama bu bitmez. Ananı.
Aha Batu'yu çöktürdü.
<laughs> Batu.
Erenay getir kafayı.
Çelik.
Getir kafayı.
Getirdim getirdim. Bak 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 indirdim.
Hop zıpladı.
<laughs>
Oo, oo.
Ana al sana yün. Al sana yün abi.
Abi biz deli geçen gün deli gibi yün arıyorduk.
<laughs> O zaman al Buğra abi sana bir tane daha şöyle yumurta açalım oraya.
Ben sana güveneyim ha.
Hadi bakalım ne çıkıyor. Ha bebiş çıktı, bebiş. Bebiş kovalıyor.
Bakayım ne bebişi
Bebiş alın. Bebiş başımdan alın. Bebiş zombi, bebiş zombi. Ana ben doğdum lan. Ana.
Batu mu doğdu?
Bana doğru geliyor bu.
Batu 05.
Ben doğdum.
Gelme seni pis ederim ha. Gelme seni pis ederim.
Sana saldırıyor bak, farkında mısın? Onu da yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim, acıktım.
Batu, ben sana bir şey tavsiye edeyim mi?
Hı. Hı.
Zıkkım ya kanka, devam et.
Abi al sana
<laughs>
<laughs>
kafanda o zaman bir yumurtasını. Kafanda bir yumurta şöyle 3 tane 4 tane al.
Al aynı şey.
Baba sen açma artık, yeter.
<gasps>
<laughs> Al abi al.
Yeter artık. Yeter.
Al bir tane attım.
Aa, bu kafa çok güzel.
Lan bana saldırıyor.
Abi bunlar güzel kafalar çıkıyor bunlardan.
Bak bak.
Güzel güzel çıkartın abi.
Anam.
Kafa avcılığı.
Heads değil mi? <laughs> Sen kendini çıkarsana Burak abi, kendini.
Evet. Batu gel. Lan istediğim zaman çıkıyorum.
Aha.
Oo.
Big Papa bu da bak. Big Mama vardı, bu da Big Papa.
Papa mı?
<laughs> Bunun normal slime'ı Mama'ydı, bu da Papa.
Papa.
Mama just to kill man.
Mama papa mama papa.
Ama bunu öldürdüğümüz zaman bundan çok fazla derecede çıkacağını biliyoruz değil mi?
<laughs> Dondurdum.
O sen onu dondurursan ben de onu o zaman ağlarım.
Donmaz ki, eritir. <laughs>
Ah kendim girip ağlarım.
O zaman ben de ne yaparım biliyor musun? Beterenk fırlatırım ona. Al. Al, ben de beterenk fırlatırım.
Abi böyle bırakalım.
Tamam öyle dursun.
Bence de, bence de, bence de.
Bence dursun öyle. Gel abi. Şöyle yumurta açıyorum.
Yani hiç riske girmeye gerek yok. Yalnız buranın da bir entten bir fark olmayacak
Ama Batu
<laughs>
yakında.
neymiş ya?
Evet. Abi burası da sıkıntı.
Yine mi koyun?
<laughs> Koyun. Abi bıktım koyundan ya.
Baba
Şuna bak, şuna bak. Şu lavın oradaki koyuna baksana. Kıvırcık bonus kafa.
saçları değil mi?
<laughs>
Hayır onun kafasına şey takılmış. Neydi onun adı? Tarak. Bak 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 Batu bak.
Ana tarak var kafasında.
Batu bak.
Aynen.
Arkada.
Ana ben de alacağım onu, dur. Heh.
<laughs>
Dur ben de yapacağım, bekle.
Abi bu hate modu çok hoşuma gidiyor ya.
Süper. Bence süper abi.
Aynen aynen abi, çok hoş ya.
Oha T-Rex var lan bende. Kafamda T-Rex var baksana. Dur abi size şöyle dağıtıyorum.
Ben de
Sana vereyim şu kadar. Gel buraya abi. Sana da vereyim şöyle.
Dur ben kendime.
Tamam arkanda.
Evet Batucuğum.
Açtım. Aha Big Mama geldi yine.
Abi yine mi mamaya?
Tamam ben bunu kesememiştim. Oo bu harbi sıkıntı oluyormuş lan.
Babacığım bunu kestiğin zaman bunun sülalesi seni
<laughs> Sıkıntı oluyor abi.
oluyor.
ziyarete geliyor.
Ama farkında mısınız? 4 tane falan bir şey çıkartıyor. Yani bu yumurtalar John.
Ya sadece görüntüsü güzel. Aslında bu modu Cinax geliştirebilir mi?
Aynen. Yani biraz daha böyle gelişmişi olsa keşke.
Olsa.
Çünkü görünüşü çok tatlı.
Ama bir şey diyeyim mi? Şey olarak çok iyi. Mesela slime'la birlikte setlerimizi tamir edebiliriz.
Aynen.
Yani o yönden çok iyi olur.
Evet yani koyunlarda yün çıkartıyor.
Koyunlardan cloth yaparsın. Cloth yapıyorsun.
Evet yapımı da kolay zaten.
Cloth biliyorum.
Sürpriz yemleri yumurtayla birleştiriyorsun. Dümdüz yapıyor abi. Kafaya bak. Kafasına bak. Nasıl olmuş?
Baba bir...
Slime'a bak.
Oha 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 slime'a bakın.
Cacat da olmuştu ya şey.
Efsane.
<laughs> Cacat da böyle bir şey olmuştu.
<laughs>
Bir de bir şey söyleyeceğim abi. Senin bu gizli odan nerede, bize gösterir misin?
Söyle dostum. Yok gösteremem.
Yapım aşamasında. <laughs> Yapımda
Orayı video dışında bayağı bir değiştirdim.
Ben bulurum ki orayı.
Surprise. Söyle canım.
Şimdi sen burada tavşanlardan yumurta spawner tam yapmışsın. Güzel.
Evet.
Bundan bana bir adet tavşan verir misin rica etsem?
Tabii ah.
<laughs> Güzel tavşanmış abi, bakayım.
<laughs>
Vallahi iyi tavşan ha. Ama zıplamıyor sanki.
Bak bak sen bir şey diyeceğim. Sen şu tavşanı daha iyi bilirsin. Hani benim evden dızlamıştın ya.
Aha. <laughs> Ben abi ama senden sadece dızlamadım. Herkesten dızladım bak bunu. Ve hepinize de geri vermek şartıyla.
Babacığım niye gelip bir şey yapmıyorsunuz? E tamam nerede benimkiler? Bak şimdi bilekleri ver.
Bir gece.
Bak bilekleri ver şunu alırsın. Tamam hadi git başka kapıya.
Abi black'leri işte black değil de ben de white.
Başka kapıya.
White olmaz mı? Al white vereyim al. <laughs> Sen bunları siyah boyayla <laughs> çevirirsin ha.
Hayır bu.
Olmaz mı?
Al.
Onlara da el koydu ya. Onlara da el koymaya çalışıyor ya. Abi ver hadi bir tane tavşan ver ya.
Abi yazıktır be Buğra abi.
At be abi bir tane tavşan yumurtası hadi be. Evet evet yukarı aşağı şöyle. Hadi. Şş. Anam ne oldu lan? <laughs> Korktum.
<laughs>
<laughs> Tardis geldi. Abi hadi be bir tane be.
Kralın sana vermeyecek.
Abi çalarım ki.
Aa, hepsi bende, nasıl çalacağım?
Şey yaparım. Evini patlatırım.
Ne yaparsın? Patlat.
Ondan sonra buradan çalarım.
Sanki sanıyor musun Batmobile'ın kalacak? Al, kalsın bu sana hadi.
Aha. Bari onun için bak. Aa, benim evimi şey yapma. Bir tane daha ver.
<laughs> Ya yürü git ya.
<laughs> Bir tane daha. Nightmare. Tamam, bayağı bir şey aldım ben buradan. Tamam. Geçmiş olsun Burak <laughs> abi.
Haram zıkkın olsun hepsi.
Almadım, seni test ettim. Tepkini test ettim.
<laughs> Ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Aa bak bak hangi şapkayı takmış. Bak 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 bak.
<laughs> Efsane bir şapkam yok.
<laughs> Bonus kafa. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.